Merhaba, güçlü omuzlara ve fit bir üst vücuda sahip olmak isteyen herkes doğru yerdesiniz. Bugün spor salonuna gitmeden sadece bir duvar kullanarak yapabileceğiniz harika bir egzersiz göstereceğim. Wall push-up, yani duvar şınavı. Bu hareket özellikle yeni başlayanlar için mükemmel bir başlangıç noktası ve ileri seviyedekiler için de harika bir ısınma rutini. Sadece birkaç dakikanızı ayırarak omuz, göğüs ve kol kaslarınızı nasıl çalıştırabileceğinizi göreceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Önce doğru pozisyonu alalım. Sağlam bir duvardan yaklaşık bir kol mesafesi uzakta durun. Ayaklarınızı omuz genişliğinde açarak dengenizi sağlayın. Şimdi avuç içlerinizi tam omuz hizasında duvara yerleştirin. Parmaklarınız yukarı bakmalı ve kollarınız düz olmalı. İşte başlangıç pozisyonumuz bu kadar basit. Bu duruş hareketi doğru ve güvenli bir şekilde yapmanız için çok önemli. Unutmayın, acele etmiyoruz. Odak noktamız formu doğru yapmak. Şimdi hareketin en can alıcı kısmına geldik. Vücudunuzu düz bir çizgi halinde tutarak dirseklerinizi yavaşça bükün ve göğsünüzü duvara doğru yaklaştırın. Sanki duvara doğru eğiliyormuş gibi düşünün. Kalçanızın dışarı çıkmamasına veya sırtınızın kamburlaşmamasına özen gösterin. Tüm vücudunuz tek bir parça halinde hareket etmeli. Göğsünüz duvara yaklaştığında özellikle omuzlarınızdaki ve göğüs kaslarınızdaki gerilimi hissedeceksiniz. İşte o an kaslarınızın çalıştığı andır. En yakın noktaya ulaştıktan sonra avuç içlerinizden güç alarak kendinizi yavaşça ve kontrollü bir şekilde başlangıç pozisyonuna geri itin. Bu itiş sırasında gücü omuz ve göğüs kaslarınızdan aldığınızı hissedin. Kollarınız tamamen düzleşene kadar itin ve bir tekrarı tamamlamış olun. Hareketi yaparken nefes alıp vermeyi unutmayın. Duvara yaklaşırken nefes alın, iterken nefes verin. Bu ritim hareket boyunca enerjinizi korumanıza yardımcı olacak. Bu harika egzersizi daha etkili hale getirmek için on tekrardan oluşan üç set yapmanızı öneriyorum. Setler arasında otuz saniye kadar dinlenebilirsiniz. Düzenli olarak yaptığınızda omuzlarınızın nasıl güçlendiğini, kollarınızın şekillendiğini ve duruşunuzun nasıl düzeldiğini fark edeceksiniz. Wall push-up üst vücut dayanıklılığınızı artırmak için gerçekten harika bir yoldur. Her sabah sadece birkaç dakikanızı ayırarak daha güçlü ve sağlıklı bir vücuda kavuşabilirsiniz. Unutmayın, en önemli şey istikrardır. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı ve daha fazla evde spor içeriği için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bu egzersizi deneyip denemediğinizi ve nasıl hissettiğinizi benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sporla ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.